Filtre değişim zamanı geldiğinde cihaz anonsla filtre değişimi yapmamız gerektiğini bize bildirecektir. Ancak yine de daha ileri bilgiye ulaşmak istiyorsak cihaz üzerindeki filtre reset butonuna bastığımızda sayısal bir veri ve buradaki panellerde ne kadar filtre değeri kaldığını görebiliriz. Tekrar basıyorum. Örneğin bu cihazımızda 362 litre civarında su birinci filtre için, 2300 litre civarında su da ikinci filtre için opsiyon kalmış durumda. Diyelim ki biz bu cihazda birinci filtreyi değiştirmek istiyoruz. Cihazın hemen arkasını çeviriyorum. Cihazın arkasını çevirdiğim zaman sol tarafta kalan yer birinci filtredir ki üzerinde zaten yazacaktır. Kapağını çıkarıyorum. Filtre çevirme yönüne göre basitçe çevrilip yukarıya çekildiğinde çıkabilecek şekilde tasarlanmıştır. Eski filtreyi çıkarıyorum. Tekrar yeni filtresini takıyorum. Bir miktar su akacaktır. Haznede kalan su sorunlu bir durum değil. Kapağını tekrar takıyorum. Şimdi filtreyi değiştirdiğimizi cihaza bildirmemiz gerekiyor. Bunun için tekrar filtre reset butonuna basıyoruz. Birinci filtre yanıp sönerken basıp 5 saniye basılı tutuyoruz.
Filter has been replaced.
Filtre değişti anonsunu alıyoruz. Bu aşamadan sonra eğer ikinci filtreyi değiştirdiysek süreci aynı şekilde tekrar ediyoruz ama iki kere basıyoruz. Bir kez basıyorum, birinci filtre yanıyor, bir kez daha basıyorum, ikinci filtre yanıyor. Şimdi 5 saniye basılı tutuyorum.
Filter has been replaced.
Böylelikle cihazı ikinci filtreyi de değiştirdiğimizin bilgisini geçmiş oluyoruz. Panellerde tamamlanmış oluyor.